Ben de buradan geçerken gördüm.
Ayak izleri ve sürükleme izleri var.
Tamam.
Fotoğrafları
Çok kötü Cemal. İç organlarını çıkarmış.
Katletmiş kadını.
Kim bulmuş cesedi?
Köylüler bulmuş komiserim. Tesadüfen geçerken görmüşler.
Kamera da bulunmaz burada.
Bak amirleri geldi. Kimin yaptığını bulurlar inşallah.
İnşallah.
Nasıl kıymışlar ya? Yapana yazıklar olsun.
Bu ne ya? Ne yapmışlar kadına?
Bütün organlarını parçalamış. Kalbine kadar. Çöp poşetiyle atmış buraya.
Allah korkusu da yok bunlarda.
Kim olduğunu biliyor muyuz?
Üzerinden kimlik çıkmadı. Ama arkadaşlarından tanıyanlar var. Saadet Gedik. Şebnem Gedik'in annesiymiş.
Şebnem Gedik kim? Meşhur biri mi?
Sosyal medya fenomeniymiş.
Katille ilgili bir ipucumuz var mı?
Şimdilik yok abi. Olay yeri raporunu bekleyeceğiz.
Son fotoğrafı annesiyle birlikte.
Doğum gününü kutlamış.
Evet, burada yapacak bir şey kalmamış. Siz savcıyı bekleyin, tamam mı?
Anlaşıldı müdürüm.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun müdürüm.
Sağ olun müdürüm.
Bulurlar inşallah katilleri.